Her gün yeni bir umut. Tutunur teldeki güvercin, yalıdaki çapkın.
Senaryo okuduğunuzda hissettiniz.
Şöyle aslında farklı bir şeyler yapmayı, deneyimlemeyi çok istediğimi söylemiştim ama ister istemez bir sürü tarzda dizi geldiği için hepsine de şans vermek istedim, okumak istedim hepsini. Yine romantik komedi yapıyor gibi <laughs> görünüyorum ama şöyle bir şey okuduğunuz zaman bir işi heyecanlanmıyorsanız gerçekten bir adım atmanın hiçbir anlamı yok. Karakterim bu zamana kadar oynadıklarımdan biraz daha farklı. Bir çok güzel bir mahallede, çok sıcak bir mahallede yaşayan bakkalın kızını oynuyorum. Çok aslında sert bir kız çünkü mahalle hayatından aynen öyle olduğu için çok sert bir kız ama bir o kadar da naif, bir o kadar da sempatik bir kız.
Mahalle kültürü için. Senarist Can Yaman.
Bu sette tanışıyoruz. Bir tane sahne çekebildik daha. Onda bile hani karşılıklı oynayamadık. O yüzden daha bugün işte beraber oynayacağız. Güzel, o da çok tecrübeli. O yüzden mutluyum. Yani herkes çok iyi.
Dün ikinci kuş sezona hazırlanıyor.
Evet, erkenci kuş.
Yaz sezonuna.
Adamın karakterimin ismi Can Divit. Kendi ismimle oynuyorum. O da bir güzellik oldu. Lakabı da Albatros. Kuşun esprisi kanatlarının çok 4 metreye kadar uzaması ve 80 bin kilometreye kadar uçması. 7 yıl falan havada kalıyormuş öyle bir kuş. Hep göç halinde ve okyanusları aştığı için Can Divit karakteri de yılın neredeyse 11 ayından fazla süresini yurt dışında geçiriyor. Bugün yaptık setten önce. Ben çok istedim yapılmasını. Çok da uğraştırdı bizi. O geçici dövme iyi yapan çok fazla insan yok.
Özdemir var bir de. Partnerin.
Demet Özdemir var. Evet.
Nasıl aranız?
Yeni tanıştım ben kendisiyle. Bir sahne falan çektik. Karşılıklı daha henüz sahne çekemedik. Çok pozitif bir insan. Çok güler yüzlü bir insan. Çalışması çok keyifli duruyor. Daha fazla sahnem olduğunda, daha derinden tanıdığımda tekrar cevaplarım bu soruyu ama şimdilik her şey harika, pozitif ilerliyor. Ben inanıyorum ki çok iyi anlaşacağız, çok uyumlu olacağız.